Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. LGS soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz cümlede anlam, öznel, nesnel, karşılaştırma ve örtülü anlatım, geçiş ve bağlantı ifadesi olan cümleleri bugün ne yapacağız? Sorularımızda çözeceğiz. Parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır diye soruyor bana. Karşılaştırma cümlelerinde genellikle sık olarak karşılaştığım ifadeler en, daha ve kadar gibi ifadelerdir. Özellikle en ve daha ifadeleri bize o cümlede karşılaştırma yapıldığını mutlaka ne yapar? Gösterir. Elif büyüyünce sanatçı olmayı istiyor, güzel eserler vermeyi amaçlıyordu. Bunun için sürekli sanat dergilerini okumaya, sanat etkinliklerini takip etmeye başladı. Her geçen yıl onun daha önemliydi. Onun için daha önemliymiş. Daha iyi buldum. Bu bir karşılaştırma cümlesi. Geçen yıllarla birlikte kendini geçmişe göre daha birikimli ve sanata hazır görmeye başladı. Ne yaptık? Cümlemizde en ya da daha gibi bir ifade görüyorsak burada karşılaştırma cümlesi var diyebilirim. Cevabım C şıkkı olmuş oldu. Şiir kadar amacı kendisi olan başka bir yazım türü yoktur. Yani diyor ki şiirin amacı sadece kendisidir. Hangisi bu cümleye anlamca en yakındır? Bakalım, şiirin kendine özgü kuralları vardır. Amaçtan bahsediyordu bana, değil. Şiir sanattan başka hiçbir kaygı taşımadan yazılması yönüyle diğer türlerden ayrılır. Yani tek amacı neydi? Kendisi olabilir. Sadece şiir olsun. Şiirde düşüncelerin açıkça dile getirilmesi olanaksızdır. Değil. Anlatılanlar düz yazıyla ifade edilemez. Değil. Cevabımız ne olmuş oldu? B şıkkı olmuş oldu. Yine bir öznel nesnel cümleyle karşı karşıyayız. Konuşmasında ilginç olaylara değindi. Şimdi önce sorumuza bir bakalım. Yukarıdaki cümlelerin içerdikleri anlamlara göre işaretleme yapıldığında oluşan görüntü hangisi olur diye soruyor bana. Hemen bakalım, işaretlememizi yapıp aşağıda doğru cevabı işaretleyeceğiz. Konuşmasında ilginç olaylara değindi. İlginç durumlar kişiden kişiye değişen durumlardır. O zaman bu nedir? Öznel bir ifade. Eğer bir durum kişiden kişiye değişiyorsa biz buna öznel. Eğer kişiden kişiye değişmiyor, hepimiz için ortak bir durum bildiriyorsa buna da ne diyormuşuz? Nesnel diyormuşuz. Bu dizi toplamda 5 sezon 60 bölümden oluşuyor. Şimdi 5 sezon ve 60 bölüm olması hepimiz için ortak bir durum. O zaman bu bir nesnel cümledir. Akdeniz bölgesi 7 coğrafi bölgemizden biridir. Yine bu da nedir? Nesnel bir cümledir. Hepimiz için ortak çünkü. Arabanın modifiyeli görüntüsü seyircileri etkilemişti. Bu kişiden kişiye değişen bir durumdur. Buna da öznel diyeceğim. O zaman cevabım hangisi olmuş oldu?
B şıkkı olmuş oldu. Türkçemizde düşüncenin yönünü değiştiren, farklı düşünmeye yönlendiren ifadeler bulunmaktadır. Hangisinde geçiş ve bağlantı ifadesi vardır diyor. İşte bu düşüncenin yönünü değiştiren, farklı düşünceye yönlendiren ifadeleri biz geçiş ve bağlantı ifadeleri diyoruz. Bakalım hangisinde varmış. Tüm mutfağı tek başına toplamış, üstelik yemek de yapmış. Burada bir geçiş, bir bağlantı sağlamadı. Sayısal dersleri severim. Özellikle de matematik dersini. Burada da bir geçiş ve bağlantı yok. Araba almak istiyorum. Yalnız hangisini alacağıma karar veremedim. Buradaki yalnız sözcüğü ne yaptı? Bir durumdan diğer bir duruma geçmemizi sağladı. 40 senelik çalışma hayatım sona erdi. Başka bir deyişle emekli oldum. Burada bir geçiş bağlantı ifadesi yok. Cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Düşünceyi desteklemek ve daha iyi anlaşılmasını sağlamak için farklı bir şekilde açıklarken kullandığımız destekleyici ve açıklayıcı ifadeler bulunmaktadır. Hangisinde destekleyici ve açıklayıcı bir ifade bulunmamaktadır diye soruyor bana. Aslında bu destekleyici ve açıklayıcı ifadeler bizim olumlu bağlaçlarımızdır arkadaşlar. Eğer bir cümlede olumlu bağlaç varsa biz buna destekleyici ve açıklayıcı ifade diyoruz. Turuncu renkli meyveler vardır. Örneğin portakal, mandalina ve greyfurt. Pek çok kadın güzelleşmek uğruna estetik yaptırıyor. Özellikle burunlarına. Ne yaptı? Açıklamak için hep bağlaç ya da edat olarak kullanabileceğim bağlayıcı ifadelerle karşılaştım. Yarın bize gelmeni istiyorum. Açıkçası aynı konuları konuşmaktan sıkıldım. Burada ne yaptı? Bir zıtlık bildirdi aslında. Bir geçiş bağlantı ifadesi oldu destekleyici ve açıklayıcı ifadeden ziyade. Ünlü futbolcu jübile maçına çıktı. Böylelikle bir efsane daha yeşil sahalara veda etti. Böylelikle açıklayıcıdır. Ama C şıkkında ne yok? Bir geçiş ve bağlantı ifadesi varken destekleyici ve açıklayıcı bir ifade yok. <coughs> Hangisi örtülü anlam cümlesi değildir diye soruyor bana. Bakalım. Cümle içerisinde doğrudan söylenmek istemeyen veya ima edilen bazı bilgi, düşüncelerin olduğu cümlelere örtülü anlam cümlesi denir. Bazı cümlelerin içerisindeki kelimeler doğrudan anlatmadığı halde bazı anlamları çağrıştırabilir diyor bana. Hangisinde örtülü anlam cümlesi yoktur diyor. Hava artık yavaş yavaş ısınıyor. Bu cümleden ben demek ki daha önce hava soğuktu anlamını ne yapabilirim? Çıkarabilirim yavaş yavaş ısındığına göre. Yaz lastiği olan araçlar artık trafiğe çıkamayacak. Demek ki daha önce çıkıyordu.
Ünlü yazar da bu kanunu desteklediğini açıkladı. Başkaları destekliyor. Ünlü yazar da destekledi. Yani başkaları var anlamında çıkarabilirim. Ama D şıkkına baktığımızda ağaçtan ağaca serilmiş beyaz çamaşırlar bu kadar durgun, güneşsiz, ıslak bir şekilde ılık havada hiç kurumayacaklar. Burada bir örtülü anlam cümlesi nedir? Yoktur arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım. Yukarıdaki tabloda cümlelerin anlamları dikkate alındığında yanlış işaretlenen cümleler hangisidir diye soruyor bana. Hemen cümlelerimize bakalım. Karşılaştırma ve benzetme cümleleri verilmiş burada bize. Eserlerinde çok özel hayatındaki olaylarla tanınıyordu. Ne yaptık? Eserleriyle hayatındaki olayların tanınmasıyla ilgili durumuyla alakalı bir karşılaştırma yapmış olduk. Bu bir karşılaştırma cümlesi, doğru. Bu yılki ÖSYM soruları son yılların en zor olanıydı. Ne yaptım? Yine bir karşılaştırma yapmış oldum. Ahmet arı kadar çalışkan bir öğrencidir bu okulda. Burada bir benzetme yaptım. Ben ne yaptım? Ahmet'i bir arıya benzettim. Çam gibi yeşil gözlerle etrafa bakmaya devam etti. Gözlerimizin rengini çama benzettik. Burada da bir benzetme var. Sokaktaki kavga karıncaların şekere üşüşmesi gibiydi. Sokaktaki kavgayı karıncaların şekere üşüşmesine benzettim. Ama burada bana ne demiş? Bu bir karşılaştırma cümlesi demiş. Yanlış yapmış oldu. 3 ve 5'in demek ki ne yapması gerekiyor? Yanlış işaretlenen cümlelerimiz olması gerekiyor. Hangisi nesnel bir yargıdır diyor. Nesnel yargı kanıtlanabilir demek. Eğer bir yargı herkes tarafından doğruluğu kabul edilen bir yargıysa ve bu yargı kanıtlanabiliyorsa biz buna nesnel bir yargıdır diyoruz. Tarık Buğra önce hikayeci sonra romancı olarak edebiyatımızda yer alır. Bu hepimiz için ortaktır değil mi? Herhangi bir farklılık oluşturmaz. Herkese göre önce hikayeci sonra romancıdır. Bu nesnel bir yargıdır. Diğerlerine bakalım ama. Toplumumuzdaki en büyük ilgisizlik edebiyata karşıdır. Bu kişiden kişiye değişir. Zaten en bir karşılaştırma cümlesidir. Diğer ilgisizliklerle karşılaştırmış ama öznel bir karşılaştırma cümlesi bu. Türk halkı şiiri kendisi ne anlattığında değil, duygularını anlattığı anlarda en çok sever. Yine bir neyle karşılaştım? Öznel bir ifadeyle karşılaştım. Türk edebiyatı 20. yüzyılda çok önemli aşamalar geçirdi. Bu da kişiden kişiye değişir ama A şıkkındaki yargı kişiden kişiye değişen bir nitelik içerisinde ne yapmamaktadır? Barındırmamaktadır. O yüzden nesneldir.
Yukarıdaki cümle aşağıdakilerden hangisiyle devam ettirilirse kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklı olur diyor. Kanıtlanabilirlik demek öznel mi nesnel mi olduğuna dair bir ifade bildirmesi gerekiyor bana. Bugün eve alınan perdeler bu evin güneşle olan en güzel saatlerine ara verecek. Bu kişiden kişiye değişir. O yüzden öznel bir ifadedir. Evin pencerelerini güzelleştirmekle kalmayacak, annemi de en mutlu insan yapacaktır. Bu da öznel bir ifade. Uzun yeşil ve üzerinde altın sırmaları olan bir kumaştandır. Kumaşın özelliği kişiden kişiye değişmeyeceği için nedir? Nesnel bir ifade olarak karşımıza çıkıyor. Komşumuzun bizim için seçtiği perdelerden daha güzeldir derken bu da öznel bir ifade olarak karşımıza çıktı. Cevabımız da C şıkkı olmuş oldu. Evet, sıra sizde. Geçiş ve bağlantı ifadeleriyle destekleyici, açıklayıcı ifadeler arasındaki fark nedir? Videomuzda konuşmuştuk aslında. Cevaplarınızı yoruma bekliyorum.